Sonbaharın gelmesiyle birlikte vatandaşlar hastalıklardan korunmak adına doğal ürünlere yöneliyor. Özellikle Seylan tarçını ise sağlık açısından sunduğu faydalarla dikkat çekiyor. Sağlıklı yaşam trendleriyle birlikte doğal ürünlere olan ilgi artarken Seylan tarçını da sağlık alanında dikkat çeken bir baharat haline geldi. Hastalıklardan korunmak adına doğal ürünleri kullanmaya başlayan vatandaşlar özellikle Seylan tarçınının diğer tarçınlardan farkını da merak ediyor.
Kök tarçınlar genelde Çin tarçını dediğimiz tarçınlardır. Bunların şekeri düşürme veya e, insülin direncini yok etme özellikleri yoktur veya çok azdır. Bunun yerine kanı sulandırma özellikleri vardır. Özellikle kalp ilacı kullanan, kumadin kullanan kişilerin bu tarçınları tüketirken dikkatli olmaları gerekir. Türkiye'deki tarçınların neredeyse çoğu bu Çin tarçınlarıdır. İçleri boştur görüldüğü gibi e, ve e, fiyatları da Seylan tarçınına göre daha ucuzdur.
Faydalarının saymakla bitmediği Seylan tarçınına dair uzman doktor Ali Coşkun bu özel tarçının sağlığa katkılarını anlattı.
Seylan tarçını tabii Türkiye'de bulmak zor. Onun için de e, gösteremiyorum ama şunlara bakarsanız içleri tamamen boş ama Seylan tarçınında bunların içleri sanki bir talaş tarçınıyla, tarçının talaşıyla dop dolu olduğunu görürsünüz. Yani içlerinin tamamen dolu, böyle boşluk olmadığını görürsünüz. İşte o Seylan tarçınıdır. İşte gerçek anlamda insülin direncini düşüren tarçın da o Seylan tarçınıdır.
Coşkun bu özel baharatın mutlaka tüketilmesi gerektiği tavsiyesinde bulundu.
İçlerinin tamamen boş olanları Çin tarçını, kanı sulandırma özellikleri var ama içlerinin tamamen dolu olanlar ise Seylan tarçınıdır. Onlar daha önemlidir insülin direncini düşürme konusunda.